İlginç bir diyalog geçiyor. Alkollü olduğu için ehliyetine el konan kamyon şoförüyle onu yakalayıp cezayı kesen polis memuru arasında. Alkollü sürücü soruyor polise, ekmeğimi sen mi vereceksin diye. Ehliyetine el kondu ya, trafiğe çıkamayacağını, bu yüzden iş yapamayacağını kastediyor. Alkollü halde direksiyona geçmesi bir yana utanmadan bir de polisi suçluyor.
Ben kamyon şoförüyüm dayı la.
Ben ne yapayım?
E benim ekmeğimi sen mi vereceksin?
Ben mi veriyorum ki senin ekmeğini zaten?
Kayseri'de polis denetimine takılan kamyon şoförü iki nokta sıfır üç promil alkollü çıktı. Ehliyetine iki yıl el koyulacağını öğrenince dondu kaldı.
Ben uzun yol şoförüyüm, ben nakliye şoförüyüm ben.
Hiç yapabileceğim bir şey.
Sen mi vereceksin benim ekmeğimi? Benim evimin kirasını sen mi vereceksin?
Bu içerken ve araç kullan...
Polise çıkışan sürücüye on bir bin altı yüz yirmi iki lira para cezası kesildi. Ayrıca ifade vermek üzere karakola götürüldü.
Ben hükümlüyüm diyeyim, baş kaldırın.
Bolu'da bir başka alkollü sürücü otomobiliyle çarptığı elektrik direğini devirdi. Sebep olduğu kazaya iki araç daha karıştı.
Neyi çekiyorsun? Hayır. Sen bu, adamın işi o, çekmek o adamın işi. O adamın adamın nasıl işi çekmek ya?
İddiaya göre üç nokta kırk promil alkollüydü. Polisin güçlükle bindirdiği ambulans hareket edene kadar çekim yapan kameramana çıkıştı.
Adam mısınız?
İçeride kapıyı kapatalım, içeride
Adam mısınız? O zaman bana cevap ver. Siz insansınız ha? İnsansın. Devam et. Devam et.